Sezon başladı. Sezona İstanbul'da Atakaş Hatayspor başladı. Rui Pedro Sousa. Cemali, Burak, baskı sonuç verdi Torreira. Dries Mertens. Mertens gitti. Ziyech aldı. Hakim Ziyech, Erce dönen top Erce. Son anda müdahale. Son anda müdahale. Strandberg'e doğru. Leo Dubois. Dries Mertens. Torreira. Lamine Diack dokundu. Mertens. Rui Pedro bırakıyor. Burak alamadı. Hakim Ziyech. Mertens'e döndü. Diğer tarafa gönderdi. Kafa vuruşu sekti şimdi. Icardi, Erce. Sekti top. Son anda yine Erce. Mauro Icardi. Icardi. Hakim Ziyech'e harika bir top attı. Hakim Ziyech. Top dışarıda. Son anda müdahale var. Köşe vuruşu. Dries Mertens ortayı yaptı. Kale ağzı sekti. Lamine Diack. Leo Dubois doldurdu içeriye. Davinson orada. Cemali rakibinin mücadelesi. Burada Mangboy da yerde. Kinema'da pozisyonun içinde. Değişik açılardan yaşananlar görüntüye geliyor. Strandberg yerden Rui Pedro. Torreira girdi araya, pasını verdi Mertens'e. Barış Alper solunda gönderdi ona. Barış Alper geldi. Ceza sahası şut dışarıya. Ziyech ceza sahasına gönderdi. Kafa son anda Erce, dönen top direkt. Bir kafa daha savunmadan geldi. Röveşata ceza sahasına kafa Erce. Ardından bir topuk dışarıya, inanılmaz. İnanılmaz. Röveşata var, direk var, kurtarış var. Kar önünde kaçan fırsat var. Pozisyonda her şey var.
Döndü Barış Alper. Burak hemen arkasında, bırakmıyor. Lucas Torreira atan yönü değiştirdi. Kerem'e bıraktı. Şimdi orta geldi Kilama. Strandberg. Baskı var Kerem'den. Orada Diak'tan Rui Pedro. Masanga. Solunda Joelson bıraktı ona. Carlos Strandberg'le geldi Hatayspor. Strandberg kendi gitti. Ceza sahasına girdi. Yerden Muslera. Fernando Muslera. Hakim Ziyech. Barış Alper iyi döndü. Barış Alper ortayı yaptı. Savunmadan sekti. Kaleye yöneldi direkten dışarıya. Erce'nin de hamlesi var. Icardi. Mauro Icardi harika pas verdi Barış Alper. Barış Alper dışarıya. Icardi'den muhteşem bir pas. Ancak asiste çeviremiyor Barış Alper Yılmaz. Strandberg, Rui Pedro. Ceza sahasında Rui Pedro. Çaprazda topu aldı. Muslera. Rui Pedro yerde. Gol! Joelson! Hatayspor golü buldu. Joelson. İkinci yarısı başladı. Direkler pozisyonlar derken Hatayspor golü buldu. Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk golü. Joelson. Atakaş Hatayspor 1-0 önde İstanbul'da deplasmanda. Derrick Köhn. Köhn rakibiyle mücadelesi. Kamil Ahmet orada. Aradan iyi pas bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper kurtardı Diyak'tan. Barış Alper gidiyor. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper Erce. Ayağıyla direkt dibinde Erce. Masanga. Pres var. Ziyech çizgiden geldi. Topu aldı gitti. Şimdi yerden gönderdi. Yatarak müdahale, itirazlar var. Oyun sürüyor. Derrick Köhn iki rakibi kapattı. Derrick Köhn zorluyor. Derrick Köhn halen kendisinde dönmek istedi. Derrick Köhn aradan geçti ama daha öncesinde Turgut Doman faul var diyor.
Barış Alper. Barış Alper, Icardi. Icardi bıraktı, önünde kaldı. Mauro Icardi yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Karar penaltı. Turgut Doman beyaz noktayı gösteriyor 78. dakika. Mauro Icardi yerde kaldı, şimdi de topu aldı. İşte Icardi. Burada Kilama Icardi eşleşmesi. Penaltı kararı. İşaret geldi. Mauro Icardi. Mauro Icardi gol! Penaltıdan Mauro Icardi. Geçen sezonun gol kralı yeni sezonun ilk maçında yine sahnede. Köşe vuruşu kullanıldı. Kaleye doğru Erce. Davinson Sanchez. Orta geldi. Ceza sahasına Abdülkerim'e. Vuruş şansı yok. Icardi döndü. Berkan ceza sahasına gönderdi Berkan. Sekti. Torreira orta kafa gol! Batshuayi! Michy Batshuayi! Rams Park'ta Galatasaray dönüyor. Batshuayi ilk maçında golü buluyor. Mauro Icardi kafayla. Sara'dan önce orada Masanga var. Yeniden Masanga. Hodzic topu aldı. Armin Hodzic gitti. Hodzic sert vurdu dışarıya. Maç bitti. Sezonun açılışı. Galatasaray Atakaş Hatayspor karşısında 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 kazanıyor.